Herkese merhaba dostlar. Bugün yeni bir ürünle beraberiz. Piranha'nın 10 inç dijital yazı tahtasıyla beraberiz. Tam anlamıyla aslında doğru bir deyimle yazmışlar. Yani insanları kandırmamışlar. Digital Writing Board diyor. Evet, dijital yazı tahtası bu tam anlamıyla. Yaz çiz tek tuşla sil gibi bir terim kullanılmış ki doğru, şuradaki silme butonuyla. Mıknatıslı arka yüzü var, göreceğiz biraz sonra. Tek tuşla silebilme ve ekrandaki yazıyı, yaptığınız yazıyı, işlemi ya da bu resmi koruyabilmeniz için de bir kilit olduğunu da burada belirtmiş. Arkasındaki manyetik mıknatıslarla beraber buzdolabınıza da yapıştırıp buzdolabınızdaki eksikleri üstüne yazabilirsiniz. Bunu da telefonunuzda çekip eşinize gönderip akşam gelirken bunları al diyebilirsiniz. Çünkü her gün ekstra yazacağınıza belki 2 gün azalan şeyleri de yazarak oraya en sonunda bittiği zaman gönderip o şekilde de söyleyebilirsiniz. Gelirken de her şeyi al yoksa eve almam falan gibi muhabbetler olabilir tabii sevgili dostlar. Made in PRC tabii ki Çin'de yaptırıyor Piranha bunları ama olsun, bu tür ürünleri biz de ucuz durduğu için kendilerine teşekkür ediyoruz. Burada bir tornavida bulunduruyoruz. Biraz sonra ne işe yaradığını da göreceğiz. Çünkü bu dijital yazı tahtasını sonuçta silebilmeniz için falan da bazı enerji gerekiyor, pil gerekiyor. Hep beraber görelim. Bunu açalım. Şöyle açalım. Koruyucu bölümünde şuradan çıkaralım. Tabii yapışmış arkaya ama nereye yapıştığını göreceğiz şimdi. İçinden bir de garanti belgemiz çıkıyor ve burada da bazı ayrıntılara değinmiş. Kalemi nasıl yazmayı nasıl yapacağınız, kilidi nasıl kilitleyeceğinizi, pil bölmesinin nerede olduğunu, kalemin muhafaza yeri, temizleme, silme gibi detaylar. Sudan uzak tutunuz diyor, ıslatmayınız, güneş ışığında direkt tutmayın, keskin şeylerle yüzeye yazı yazmaya çalışmayın, farklı şeyler kullanmayın diyor sevgili dostlar. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Elektronik cihazlarımızı daha uzun süre kullanabilmemiz için gerekli bunlar. Evet, burada gördüğünüz garanti belgesinde yine Piranha'nın bir imzası var. Evet sevgili dostlar, hemen şu tarafa baktığımız zaman önce arka tarafa şöyle bir bakalım. Burada kullanılan dijital board güzel bir malzeme. Yan taraflarında da sağlam bir plastik malzeme var. Kalite beklemeyeceğiz tabii hep beraber. Buraya da 2 adet mıknatısı Şöyle ellerime yapışkan geliyor biraz ama çok elinize bulaşmıyor yani, şöyle söyleyeyim. Kurumuş artık ama hafiften geliyor. İki tane mıknatıs yapıştırmışlar. Bunu buzdolabınıza şöyle gidip çıtonk diye yapıştırabilir. Üzerlerine de yazı yazabilirsiniz. Şuradaki boşluk kalemi çıkarmanız için gerekli. Şöyle yaptığınız zaman kalem aradan çıkıyor. Onun dışında çok sıkı tuttuğu için fırlayabilir habire tabi. Burada silme butonunuz var. Burada herhangi bir şey asmak için kullanabilirsiniz. Buraya kaleminizi bağlarsınız yani düşürmeyin diye ya da çocuğunuz düşürmesin diye. Şurada gördüğünüz bölümde yaptığınız yazıları, yazdığınız yazıları ya da resimleri kilitleyebilmeniz için bir bölüm var. Ve önemli bir bölüm olan şurada gördüğünüz, bakın şurada bir vida ve burada da bir pil kapağı var. Şöyle hep beraber açıp görmeye çalışalım. Tabii burada tabii çıkarsa, tabii burası plastik sonuçta bir yalama olma olasılığı da var tabii sevgili dostlar. Evet. Vidayı çıkardık. Burası plastik bir yer, çok zorlamaya gelmez. Vidanız yalama olur ve hiçbir işe yaramaz hale gelir. Şurada bir kilit bölümü var ve şununla beraber de pili çıkarabiliyorsunuz. Eğer bu pil olmazsa bu silme işlemlerini falan yapamazsınız sevgili dostlar. CR2025 pil kullanıyormuş. Bunu da hep beraber görelim. 3 volt bir China işi pil koymuş. Siz herhangi bir CR2025 kullanabilirsiniz. Şu şekilde altında herhangi bir desteği yok. Şöyle buraya tutarak bunu buradaki boşluğa aynı çıkardığınız gibi yerleştirebilirsiniz. Biz tabii şöyle isterseniz vidayı takmayalım. Hep beraber görelim. Önce yazı işlemine şuradan başlayalım. Bakalım. 2 kilogram et, 1 adet zeytin yağı. Bunu dikine de yazabilirsiniz tabi. Bir kutu beyaz peynir. Bir kutu ne demekse ben de bilmiyorum işte. Falan filan Inter Milan sevgili dostlar. Bir de arta imza güzel. Oh, şahane. Bunu bu şekilde götürüp arkadaki manyetikleri aracılığıyla çat diye yapıştırabilirsiniz. Peki ben bunu silmek istiyorum. Ya bunu ne yaptık? Biz silmemiz lazım. Yenisini yazacağız. Tak, şuradaki düğmeye bastığınız anda silinebiliyor sevgili dostlar. Bunu da burada dikine de yazabilirsiniz. Şöyle dikine de liste yapabilirsiniz. Başka şeyler yapabilirsiniz. Şahane ev yapabilirsiniz. Bakın bakın, ben şöyle şahane ev yapabiliyorum. Bacası, tüten dumanları, şöyle. Aman da ne kadar özürlü bir ev oldu gördüğünüz gibi. Altına da Picasso gibi öyle imzalar falan. Evet sevgili dostlar, bunu da göstermiş olduk size. Fakat bir şeyi yazdık, bir liste yaptık buraya. Listemizi yaptık. Ama biz bunun silinmesini istemiyoruz. Yani herhangi yanlışlıkla şu tuşa basarak silinmesini arzu etmiyoruz. O zaman da şöyle yapıyoruz. Tabii pil kapağını mutlaka vidasını takın. Şunu yaptık ya. Basıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakın bastıktan sonra silinmiyor. Yani buradaki yaptığınız listeyi, diyelim bir liste yaptınız, yapıyorsunuz. Ve o liste silinmesin istiyorsunuz. İşte dolaba yapıştırdınız onu. Aman unutmayalım falan dediniz. A4'ten de tasarruf ettik hep beraber. Ve bu da silinmesin, aman yanlışlıkla silinmesin ya da bir şey unutmayalım ya da birine mesaj bıraktınız, işe gidiyorsunuz. Aman işte şu ilacı, işte tansiyon ilacını almayı unutma dediniz ve silinmemesi gerekiyor. Hemen şuradaki butonu kilitliyorsunuz ve buradaki yaptığınız yazı silinmiyor sevgili dostlar. Tekrar silebilmek için de buradan butonu yapıp hop siliyorsunuz sevgili dostlar. Evet. Bu ürünle ilgili aslında daha fazla da anlatılacak bir şey yok. Çok basit bir ürün. Kullanımı basit. Pille çalışıyor, unutmayın. 2025 kodunu söyledik. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunu A101'lerde henüz bulabilirsiniz diye düşünüyoruz. Biz bazen anında ya da aynı gün yükleyemiyoruz videolarımızı. Malum tek işimiz de bu değil. O yüzden de koşturamıyoruz bazen. Bu gecikti ama bazen gecikse bile atıyorum biliyorsunuz yüzlerce binlerce A101 var. Bütün hepsinde olmasa da bazılarında ürün kalmış olabilir. Bu fiyata alabilirsiniz. Bence değer bir ürün gibi görünüyor. İşe de yarar bir ürün gibi görünüyor. Tekrar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle sevgili dostlar. İyi günler diliyoruz.